Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft sezon üçün, ay pardon, Minecraft Survival sezon üçün e, yeni bölümünü çekiyorum. Yani ikinci bölümü. E, en son şeyde kalmıştık. Burada bir madende kalmıştık. Şimdi buradan çıkacağız. Ama nasıl çıkacağız bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Çünkü kaybolduk. Evet. Kaybolduk. Ve buradan nasıl kurtulacağımızı hiçbir fikrim yok. Çok derin bir çukur var burada. Yarısım geliyor ama girmek sakat olabilir. Ve buradan bir tane kanyon bulmuştuk. Kanyonda çok derin gözükmüyor aslında ama yine de inmeyeceğim. Daha sonra da ineriz artık. Burada bir sürü sarkıt var. Ee, almayacağım şu anlık. Daha sonra al- almayı düşünüyorum. Eve şimdi geri döneceğiz abi bir şekilde. Nasıl döneceğimizi hiç bilmiyorum. Nereden geldiyse oradan döneceğiz. Yolu bulamazsak yukarı doğru kazma, kazabiliriz belki. Ee, tabii önceki yerimizi de kaybetmek istemiyorum. Gerçi çok ileri bir yere çıkacağını düşünmüyorum ama ve sanırım burası. Evet, buldum. Buldum. Çok kolay buldum, evet. Bu kadar kolay bulacağımı düşünmüyordum. Ama çok güzel oldu bence. Çok uğraşacağım diye düşünüyordum. Ama hiç ananı. Creeper. Creeper. Dur. Gelme abi. Gelme. Creeper sesi duydum. Bir yerden düştü. Bismillah. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Gitmek istiyorum. Evime gideceğim. Evime gideceğim. Evimi istiyorum. Creeper istemiyorum. Evimi istiyorum. Evime gideceğim. Korkudan elim ayağım titriyor. Çıkamıyorum. Evime gideceğim. Evime gideceğim. O neydi oğlum? Heh. Evime gitmek istiyorum. Evim nerede benim? Gerçi bir dakika, bizim ee, ufak bir sıkıntımız var. Bizim evimiz yok. Ve bunu daha ben yeni fark ettim. Evet, normal, normal. Bence normal. Çünkü insanlar böyle hatalar yapabilirler. Yani. Üzüldüm. <laughs> Ya nasıl unutabilirim abi? Ev mi, ev yap, ev mi var oğlum? Ev, evimi istiyorum diyorum, ev mi var? Ev diye bir şey yok. Şu anlık yok. Oğlum biz yukarı ne zaman çıkacağız ya? Ne kadar yüksek burası ve video niye ara on iki dakika oldu? Hiç fikrim yok. on iki dakika demedim bu arada. Yanlışlıkla bir on dedim ama on iki dakika demedim. iki dakika. Ve yağmur yağıyor. Mükemmel. Mükemmel. Ve ben nereye inmişim? Anam. Ok yedik bir yerden. Bir yerden ok yedik. Dur. Ağır ol. Oğlum kim ok atlıyor? Kim okluyor? Aa, zırhlı. Zırhlı şerefsiz. Gel lan gel. Gel kapışak. Gel kapışak.
Alo. Gelmiyor mu? Git, gittim de. Yukarı, yukarıda kapışacağız ha. Bekle sen orada, bekle. Bekle sen. Gitme bir yere. Yukarıdan sakın oklama. Sakın. Sakın deme yoksa hırcımı çıkarırım senden bak. Zaten çıkaracağım da. Kafana vururum. Gel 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 gel. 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 Sen kime vuruyorsun lan? Sen kime vuruyorsun oğlum? Sen kime vuruyorsun lan? Sen kime vuruyorsun? Şerefsiz. Yarım kalp. Vallahi yarım kalp. Dur. Bir yere saklamamız lazım. Acil, acil, acil. Acil. Yarım kalbimiz var abi. Yok böyle bir şey. Dur. Sakın bir yerden düşeyim deme. Sakın. Sakın. Sakın bunu yapma. Sakın. Arkamdan biri gönderme oyun sakın. Yarım kalbim var. Adam tükürü söyleyeceğim oğlum. Dur. Ne yapacağız? Slime yiyelim. Sonra da ölelim. Zehirlenelim. Ne yapacağız lan harbi? Oğlum yarım kalbimiz var. Ve ileride bir hayvan göremiyorum. Hayvan yok. Çürük et yesek. Çürük et yiyebiliriz evet. Ama zombinin vurmaması lazım. Vurursa S L. Dik yani. Anam dur, sakın sakın sakın. Düşerek ölmek istemiyorum. Sakın sakın sakın. Ha! Şükürler olsun. Allah'ıma şükürler olsun ki yağmur durdu. Heyecandan konuşamadım. Oğlum burada orman biyomu varmış. Daha yeni fark ettim. Orman biyomu var oğlum. Vallahi var. Billahi var. Oğlum bu çok güzel bir seed lan. Çiçeklere bak oğlum, çok güzel. Anam oğlum orası çok güzel bir yer. Ben buraya, ben buraya evimi yaparım. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bu ne oğlum böyle? Bu ne lan? Abi ben böyle bir seed görmedim. Böyle bir seed yok oyunda. Seed yok. Böyle bir seed yok abi. Bu nasıl bir seed oğlum? O nasıl şey canım öyle? Oğlum. Önce bir koyun bir şey mi yedi? Bir şey mi yedi? Ha ha gel gel. Yemek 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 yemek. Beleş yemek. Et düşünmedim deme bana ha. Tamam. Et nasıl düşünmesin ki yani? Daha var mı? Daha var mı? Lütfen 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 lütfen. Lütfen. Aa bambu. Bambu var. Bambu yenmiyor değil mi ya?
Ee, çabuk koyun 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 koyun. Oğlum bu ne, her yerde oyuk var, bu ne ya? Çok oyuklu bir biyom. Gerekli bir biyom. Dur. Ay, biyom değil, özür dilerim. Şey. İşte seed. Oğlum yalnız iki tane koyun çıktı. Oğlum bir tane daha var var. Pişireyim onları, yiyeyim. Yarım kalple dolaş. Ah, inek, inek. Vallahi inek. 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 İnek verdi ormanı. Sağ ol. Ve yalnız daha yeni fark ettim, şu huş ağaçları ileriden böyle gözüküyor. Çok garip. Şimdi ben kendime bir tane fire yapayım. Fire. Bir tane yaptım. Tamam. Koy bunu. Bunları at. Bunu at. Tamam. Şimdi bunlar burada pişe dururken ben şuraya bir bir tık gözetleyeyim abi. Neler var neler yok. Burada kakao var. Ee, başka başka neler var. Yarım kalple valla etrafı kolaçan ediyoruz. Yok böyle bir şey. Burada gene bir maden gibi, maden değil pardon, maden gibi bir şey var. Ve burada çok güzel bir yer var. Tam ev yapmalık. Burada büyük bir, bir dağ var. Çok güzel gözüküyor. Ee, sanırım burası şey neydi lan? Abi şu seed'e bakar mısın? Şu biyoma bakar mısın? Çok güzel. Çok güzel. Şey işte yağmur ormanları. Evet çok benziyor. Gerçi gördün mü ki benziyor diyorum oğlum. Sakın bir yerden düşeyim deme. Sakın. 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 Oğlum ne, ne, ne kadar çok yarık var bu şeyde ya. Ee, neydi? Şey, oğlum sürekli adını unutuyorum. Seed'de. Bir de şunu pişir kanka. Yalnız üç tane daha bitmemiş oğlum. Helal olsun. Koyun gel. Gel buraya. Gel. Gel. İki tane mi verdin? Bir tane vermiş. Aa dur. Ah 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 ah. Güm. Ha buldum. Vallahi yatak yapacağım. Yatak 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 yatak. Yatak. Tam da üç tane odun var ha. Dur. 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 Nerede lan? Heh. Güm. Lan dur. Eee. Heh. Güm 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 güm. Nerede? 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 Ha, ha, ha. Ve güm. Sarı yatak. Evet mükemmel. Mükemmel bir sarı yatak. Tamam. Ve bir kömürümüz bile gitmedi. Mükemmel. Şimdi bu niye pi- pişmemiş bu? Alo. Oyun sen bana ha, ha doğru Ya yeni üç tane daha koyun kesmiştim, doğru. Hatta bizden iki tane çıkmıştı. iki tane kestim daha yeni. Pardon. Ee, ve şimdi bu bölümde dışarıda geçirdik. Etrafı falan kolaçan ettik. Şimdi abi bir yere girelim hemen. Ve orada videoyu bitirelim. Yalnız fark et fark ettiyseniz bütün survival'ları e, bir yere oyup içinde bitir, bitir, bitiriyoruz fark ettiyseniz. Niye bilmiyorum. E, bu sürümde yani bu şey Bedrock sürümünde şey oluyor abi. E, bittiğin yani durduğun yerde durduk hayat yani e, lan neydi? Yaşanmaya devam ediyor yani. Etraf gene kararıyor, gene açılıyor. Böyle bir şey. Şimdi M L G geliyor. M L G bir kez daha M L G yapalım. M L G. Dur abi, bozulmuş gelmesin, bizi mızraklamasın. O yüzden çıkalım. Şuraya oyalım. Kürek de yapmadık ki. Neyse. Küreğe ihtiyacımız yok. El gücü. Burayı kazıyoruz. Kaz. Kaz. Yakında her yer oyuk olacak oğlum. Her yer oyuyoruz. <laughs> Kapat burayı. Meşal koy. Şuraya da koy. Tamam, şık durdu. Yatağımızı yatağımızı şuraya koyalım. Tam dur oğlum dur. on bir dakika olacak. Şunu koy. Şunu da şuraya koy. Şunu da şuraya koy. Tamam, ufak bir ev. Kır bunu. Tamam. Ee, burada bitiriyorum. Gençler kendinize iyi bakın. on bir dakika oldu video. Görüşürüz, hadi bay bay.